Şuna baksana. Tül gibi incecik. Ay kim bilir kaç paradır.
Ya bu? Ay insanın gözleri kamaşıyor bakarken.
Onu geçenlerde bir davette giymişti. Dergide görmüştüm.
Konser konser. Ajda Pekkan konseri.
Ay sen zaten bunları dergilerde bak bak ezberle. Sonunda ne olacak sanıyorsan. Sanki kendisiyle ilgili her şeyi biliyorsun diye seni moda evinde işe mi alacak?
Aynen de öyle olacak. Ama kendisiyle ilgili her şeyi biliyorum diye değil. Yeteneklerim sayesinde, çizimlerim, diplomam sayesinde olacak. Gör bak, Gülfem Hanım'a çizimlerimi göstereceğim. O da görecek bendeki yeteneği. Onun sağ kolu olacağım, sağ kolu. Gülfem Hanım'ı ilk gördüğüm andan beri biliyorum ben. Gülfem Hanım gibi olacağım.
Yok yok. Sen gerçekten umutsuz vakasın kızım. Seni artık Halide cadısından bir Osmanlı tokadı daha paklar anca.
Mesude, büyüyünce ne olmak istiyorsun sen?
Ben büyüyünce anne olmak istiyorum.
Peki ya sen büyüyünce ne olmak istiyorsun Gülru?
Ben, ben de büyüyünce Gülfem Sipahi olmak istiyorum.
Ne yaptın sen? Ha bak hala bakıyorsun. Parfüm şişesini kırdın.
Gülfem Hanım çok özür dilerim. Ben parfümlerinizi tuvalet masasına yerleştiriyordum. Elimden...
Cam kırıkları iyi temizlensin.
Tabii.
Ben size yerleştirin dedim, karıştırın demedim. Bir daha ikiniz de bu odaya girmeyeceksiniz.
Olur Halide Hanım. Bu bizim işimiz değil zaten. Ben hastanede çalışıyorum biliyorsunuz. Biz ihtiyacınız olduğu için size yardım ediyorduk.
Mert, başına ne oldu oğlum?
Önemli bir şey yok Salih Baba. Böyle düştüm.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Girsene.
Yok, ben hiç rahatsız etmeyeyim. Öyle başsağlığı dilemeye gelmiştim.
Sağ ol evladım. Allah sıralı ölüm versin.
Amin.
Babanlar nasıl?
İyiler. Şükür.
Selamlarımı söylersin.
Başla. Ee, Ben gideyim artık o zaman Salih Baba. Size hayırlı günler.
Sana da hayırlı günler evladım.
Mert, senin ne işin var burada?
Sal...
Ta- tamam anlatırsın sonra. Bir bekle beni şimdi. Bekle. Baba! Baba!
Ne oldu kızım?
Biz yukarıda Gülfem Hanım'ın odasını hazırlıyorduk.
He?
Ben yanlışlıkla parfümünü düşürdüm elimden. Paramparça oldu, hepsi döküldü yere. Benim şimdi yenisini alıp yerine koymam lazım. Baba çok ayıp olur.
Alırsın yerine yenisini korsun be kızım. Ne var bunda bu kadar üzülecek? Aklımı başımdan aldın ha. Of.
Şey diyeceğim.
He.
Ben senden harçlığımı biraz erken alsam da bu hafta. Gidip bir koşu alıp gelsem aynısından. Yerine koysam.
He. Al bakalım.
Teşekkür ederim. Canım babam. Geliyorum ben hemen. Çabuk çabuk çabuk. Parfümeriye gidiyoruz.
Niye?
Anlatacağım oldu. Hadi hadi. Yürü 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 yürü.
Halide Hanım papatya çayı sevdiğinizi söyledi. Altıncı ayımızdayız. Sonbahara gelecek Allah'ın izniyle. Oğlan.
Çayı şimdi içmeyeceğim. Çıkıyorum.
Peki.
Halide.
Buyurun.
Şu hamile olan. Neydi adı?
Mesude.
Hah. Etrafımda karnı burnunda kadın görmek istemiyorum. Geriyor beni. Sen otur ben sana papatya çayı yapayım mı diyeyim yani. Tazminatını verip teşekkür et.
Kovalım mı yani? Bütün aile değil mi? Yani bahçıvan onun babası ya.
Yani?
Yani, yani yıllardır burada çalışıyorlar. Şimdi birisini kovarsak diğerleri de devam edemez herhalde. Onlar okuldan, işten arta kalan zamanlarında köşkün işini paylaşarak çalışıyorlar.
Evet evet az önce duydum. Boş zamanlarında burada çalışıyorlarmış. Eski sistem bitti Halide.
Bence de çok haklısınız. Ee, ama e, kızlarından birinin Cihan Bey'le arası biraz şeydi.
Cihan'ın evdeki hizmetlilerle ne alakası olabilir? Bahçıvan ve ailesine toplu bir ödeme yapılsın, kimse mağdur olmasın, kendileriyle bir alakamız kalmadığını bildir.
Peki efendim. Peki.
Amma kokuyor be.
Ya, ya bulamazsam aynısından ne yapacağım ben ya?
Ne bulamayacağız kızım ya? Alt tarafı parfüm işte, nedir yani? Hem abartma, o kadında daha otuz sekiz tane vardır aynısından.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Ee, şey arıyorum ben. Neydi adı ya? Ee, ya böyle yuvarlak bir şişesi var. Ama yuvarlak yarım. Ee, altı böyle, böyle duruyor. Böyle duruyor. Çok ince bir camı var. Ee, her altı turuncu bir de. Güneş gibi parfüm.
Anladım sanırım. Bir saniye.
Tamam, tamam.
Hemen geliyorum. Bu olabilir mi?
Heh, bu işte. Gülfem Hanım gibi kokuyor.
İmza parfümdür zaten.
Aa, kokuyla imza da atılıyor yani. Vay be.
Tamam, bu aynısından istiyorum ben.
Aynı boy veriyorum.
Ne kadar?
üç yüz lira.
Ne?
üç yüz mü?
Hı hı, üç yüz.
Kızım kafayı mı yedin sen? üç yüz lira verilir mi kokuya ya?
Ya kırdım diyorum sana, kırdım kırdım. Almam lazım aynısından.
üç yüz lira. Adam yiyor lan bunlar.
Dur. yüz sekiz var bende.
Tamam bakayım şunu. Siz buradan alın.
Hayır olmaz öyle şey. Sen ne yapacaksın?
Buyurun.
Eyvallah. Var benim param ya.
Ya olmaz öyle şey. Teşekkürler. Bak babam maaşını alsın, isteyeceğim ondan vereceğim, tamam mı?
Tamam aşkım hadi ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.